Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte muhteşem limonata yapıyoruz. Öncelikle malzemelerimiz: bıçak, 2 küp şeker, 1 çay kaşığı, 1 cam bardak, limon, bal, karanfil, su, limon tuzu, 1 çay bardağı ve süzgeç. Öncelikle limonumuzu ortadan ikiye bölüyoruz. Ve bardağımıza limonumuzu sıkıyoruz. Diğer dilimi de sıkıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bunu çay bardağımıza süzeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi bunun üzerine suyumuzu ekliyoruz. Şimdi 2 küp şekerimizi limonatamıza atıp çay kaşığıyla karıştırıyoruz. Şimdi balımızı da atıyoruz. O da bir çay kaşığı.
Şimdi de limon tuzumuzu atalım. Şimdi de bir karanfil üzerine bırakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi muhteşem limonatamızı yaptık. Bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.